Burası Paris değil, Barcelona değil, Los Angeles hiç değil. Burası Bilecik Pazar Yeri Küçükelmalı Göleti arkadaşlar. Muhteşem doğasıyla, atmosferiyle bizlere bir tabiat harikası sunuyor. Buraya geldik. Bugün Arife günü olduğu için pek kimse yok. Ancak burası acayip kalabalık oluyor. Hatta bu bulunduğum yol, burası yürüyüş yolu. Burada insanlar böyle akın akın yürüyorlar. Doğa severler burada yürüyüş yapıyorlar. Bu gölet çok büyük bir gölet olmamasına rağmen burada telefon çektiği için ve yukarısı mesire piknik alanı olduğu için insanlar burayı çok tercih ediyor. Özellikle aileler. Alkol içmek mesire alanlarında yasak. Burası için geçerli olmayabilir ama yine de buraya geldiğinizde içki içmeyin arkadaşlar. Alkol kötü bir şey. Dediğim gibi bulunduğum noktadan suya mesafem benim şu anda çok yakın. Çocuklarınızla geldiğinizde, ebeveynler için söylüyorum, çocuklarınıza dikkat edin. Bu noktadan çocuklarınız suya balıklama atlayabilirler. O yüzden dikkatli oluyoruz ve yavaştan yürümeye başlayalım bu tarafa doğru. Kameraman arkadaşım da doldurdu beni birazcık. Cepler dolu. Tüccar gibi geziyorum Küçükelmalı Göleti'nde. Böyle çöplerinizi burada bırakmayın. Çöplerinizi çöp kovasına atın. Dediğim gibi doğa severler için muhteşem bir yer. Şaka yaptığıma bakmayın. Oldukça güzel. Bu orman yaklaşık kuş bakışı olarak 10-15 kilometre falan uzaklığında. Ancak tabii yollardan giderek Bilecik merkeze burası 20 kilometre. Eskişehir merkeze yaklaşık 50-60 kilometre falan mesafede. Buraya gelecekler. Bunları bilerek gelsinler. Burada telefon çekiyor. Hatta az önce YouTube'da canlı yayındaydım. Yine de buraya gelirken şarjınızı doldurun da gelin. Çünkü burada enerji kaynağı bulmak çok zor. Değirmen yaparak elektrik üretebilirsiniz. Orası ayrı dert. Orası sizin bileceğiniz mesele. Sevgili dostlar, kaldığımız yerden devam edeceğiz.